Ben kalkamıyorum.
Ya Vedat ölümü bırakır mısın?
Tamam artık.
Ya Vedat.
Başlat şu oyunu artık.
Aa!
Abi yapma. Ay aa.
Oh Vedat. <laughs> Oh Vedat.
Abi sokma.
Oh.
Ya biz nasıl oynuyoruz ben onu
Ne bir çakarsın.
Ya küfür etmiş olmaz ya.
anlamadım ki.
Sanki W ile vuruyorsun işte, W A S D ile gidiyorsun, sol klikle vuruyorsun. Sağ. Oğlum ben sarıymışım. <laughs> İki saattir ateş eden benmişim. Ben de diyorum hangi mal ateş ediyor.
Ben.
Hasar yemiyor mu bu sağ tıkla?
Vurma abi. Abi sakin ol abi. Abi sakin ol bir dakika. Vurma Yusuf. Aa ben ölmüşüm amına koyayım. Aa silah. Hayır. Hayır dur abi dur bir dakika.
Ne oluyor, ne oluyor?
Aa, map'in ağzına sıçtım böyle.
Bu.
Ya abi Kemal abi kazandı. Ah yeşil kazandı.
Ben kazandım.
Oh Yusuf koyuyorum. Oh.
<laughs> Sağa baksanıza. <laughs> Kalk. Kalktı. Lan ne oluyor?
Eğil eğil kalk kalk.
Serdar bu ormana olursun.
Kolaydı.
Bak.
Koşu parkuru. Ah.
Yusuf anladın mı oyunun mekaniklerini?
Oh.
Aa.
Zıplayamıyorum. Nasıl zıplayacağım?
W. W A S D ve sadece sol klik. Öldüm ya.
Kolaydı. <laughs>
Dursa vurma vurma.
Ben yılan mıyım?
Vurma. Ha vurma amına koy. İyi ki vurmaydı. on saniyede yerle bir etti ya.
Hayır roket.
Oha o ne lan?
<laughs> Benimki.
Yusuf o
Ah. Vedat spermi.
Aha.
Anan.
Aha.
Aha at bana değil, bana değil, bana değil, bana değil.
Dur tamam sana değil. Kemal abi.
Aa Kemal abi spermini fırlattı. Oha bu ne lan?
Minigun ay.
Geri zekalı.
Dur Kemal abi ben de silah alayım. Dur dur ben de silah alayım.
Aa, bırakmıştım.
Oh.
Alırsa bu arada.
Aa, lan ölmedi hala, örümcek adam gibi. Aa!
Benim amına korum.
Oha!
Ya
Ne oldu lan?
Oğlum nasıl çıkıyor oradan nasıl?
helal be.
Diyeceğim.
Bana mı şey yaptı ya? Sen bana?
<laughs> Bana bak.
Ver bana.
Kolaydı.
Ah, yerinde durdu.
Ya.
Yusuf vurma vurma.
Bir şey geliyor.
Dur Kemal abi dur. Abi.
Lan niye bana geldi yılan?
Kimin kimin sperm bu? Isırıyor.
Yılan niye bana geldi amına koyayım?
Gene <laughs> gene Vedat kazandı. Oğlum adam tüfek aldı. Aa! Aa!
Bay bay.
Aa! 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 Aa!
Neredeyim?
Kemal abi oha oha yemin ederim sen de pi Kemal abi hile açtın değil mi ya?
Oha hile var.
Hadi hadi şu kim yeşil kimsin ya?
<laughs> Vedat.
Aa kazandım.
Ya abi
Ya ben bekliyordum orada.
Abi Vedat çok iyi.
Kemal abi uçuyor şu an, farkında mısın? Kemal abi yemin ederim sende hile var ha.
bye.
Oh.
Ha, otur abi.
Atladı lan adam aşağı.
<laughs> Aa Serdar.
Adam <laughs> ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Oh. Abi yavaş.
Öyle ya gene aldı ya.
Ben aldım.
Eyvah. Ne oluyor?
Aa ben kazandım lan.
O ne oldu anla. Ben ebesin şeyini uçmuşum.
Yusuf takım takım takım.
Mustafa dur. Vurma vurma.
Yapma ya. Aa.
Ne yaptı o?
Vedat Maviyle Kemal abi ikimize de silah gelecek, hangimiz kazanırsa.
<laughs>
Ya amına koyayım, benim kurşunlarım nereye gidiyor ya?
Eyvah. Kaç kaç kaç.
Ya gene kendimi öldürdüm amına koyayım.
Kemal abi geliyor.
Dur Kemal abi silah.
Ay Yusuf öldür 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 öldür. Helal lan. Oradan helal Yusuf, helal.
Tabii lan.
Tek ya.
Oğlum ben biliyorum böyle.
Yemedi sanki.
Tek yer vardı, o da Yusuf'un durduğu yer zaten. Aha gene vurma Yusuf, ananı öldürdü beni ya. Doma <laughs> amına koyayım, ölüme ne yapıyor? Aha aha aha.
Allahümme salli al.
Aha.
Vur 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 vur.
Ya gene öldüremedim. Allah kahretsin ya.
At.
Hadi Yusuf. Ulan ya bir vurmayın amına koyayım.
Ben neredeyim?
Yusuf vurma. Çek hemen abi öldürmemiz lazım.
Ha silah almıyor.
Silah yok çünkü orada.
Yusuf Yusuf.
Dur dur bekle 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 bekle.
Bekliyorum, bekliyorum.
Bekle.
Adam bekliyor oğlum zaten.
Dur. Bekle bekle.
Ya oğlum Mustafa şunu öldür ya.
Oo yalnız güzel vurdum ha.
Üf.
Ya Yusuf sen dur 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 dur. Dur amına. Oha Vedat ben abi.
Oh. Ah.
Aa ölmemişim lan ben. Aa sen de ölmemişsin amına koyayım.
Artık öyle.
Oğlum git Kemal abiye vur. Kemal abi sen bir öl ilk başta, tamam mı? Ben ben öldüm yine. Allah belanı versin mesela Yusuf ya. Kemal abi.
Ne oluyor oğlum?
Ya yılan bir siktir git amına koyayım.
Yılan gel.
Oha. Vedat ne yapıyor? <laughs> Vedat ne yapıyor lan?
Kalktı.
Ne yapıyor amına koyayım? Vedat bebeğim gelmek ister misin?
Gelme. Sıkarım.
Hadi Türk içi korku Türk içi filmleri yeniden yapalım.
Sıkamazsın ki. Yusuf'u becerir. Hayır hayır.
Bok gibiymiş.
Allah aşkına bitirin şunu artık.
Bebeğim. Bebeğim o.
Ya hayır ya.
Ben kazandım tamam.
Ya vallahi düşmemeye geldi.
Hayır ya. Amına koyayım ne yaptın? Ulan Vedat bu... Lan bana vurma vurma. Vurma.
Silah atıyordu.
Ya amına koydular benim ya. Ya sakin ol bir Yusuf.
<laughs> Yusuf
Öldü öldü.
Ya sakin ol.
terörist çıktı adam. Kemal abi çok iyi yere geçmiş ya.
Şefkat Tepe yirmi dördüncü bölüm. Ha bir, bir şey yok abi. Aa bir dakika atma Vedat atma. Kemal abi bir amına koyayım seni ya.
Hayır hayır.
<laughs> Ya,
Aa, eyvallah.
Ya hayır ya.
ya Vedat, Vedat senin ağzına sıçacağım oğlum. Yusuf al hediyeyi alamadın, ben aldım. Tamam çekil, vurma amına koyayım, vurma vurma. Heh çekil.
Ha biz beraberdik doğru.
Dur dur dur. Şunu al şunu al.
Abi takım yapma olayı mı var?
Aa.
Bunda ben
E, istersen alabiliyorsun.
Harbiden hile var. Kendini de öldürdü ya.
F'ye bastım.
<laughs>
<chuckles>
Aa, aa bir dakika ben de alayım lütfen. Lütfen. Lütfen.
Lütfen, lütfen.
Lan bu ne?
Ya bu- <laughs>
Ha, karma. Ah, Yusuf.
Beni bırak, beni bırak Mustafa, hayır.
Sana atmayacağım bir tane, dur dur.
At at.
Çekil önümden, önümden çekil, Kemal abinin kafasına fırlatacağım. <laughs> Ya
İhanet etti sana.
Hayır.
Ya vurma işte, vurma amına koydu.
Kanka o Kemal abi. Kemal abi
Kül
Ya oğlum.
sıkıyorum.
oldun ha.
Oğlum o bendim.
Bak.
Amına koyayım, yanan cesedin niye beni öldürüyor?
Oğlum.
Bunu alamıyorum lan ha.
Yusuf sakin ol. Aa bal kabağı.
Dur dur ben alayım.
Ya gene aldı amına kodum şeyini
Ha.
Ya hayır ya.
ya.
Öl öl.
Seni öldürebiliyor muyuz Kemal abi? Aa canım varmış aynen.
Evet öldürebiliyorum. Amacınız beni öldürmek şu an.
Ama çok canı var.
Boşaltın abi kurşunları. Amına koyayım.
Kardeşim.
Öldür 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 öldür.
Ne amına koyayım?
Öldü
Kemal abi
Lan ne
öldü öldü.
ağzına, ağzına sıçtık yalnız ha.
oluyor oğlum?
Sık sık, hayır hayır. Bana kafayı taktı ya.
Ölüyor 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 Yusuf Yusuf ölüyor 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 öldü lan, tamam öldü öldü.
Öldü mü?